Arkadaşlar Fanatik Aile kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ziraat Türkiye Kupası'yla maçıyla karşınızdayız. Eylül, nasıl keyifler yerinde?
Güzel.
Ligde 5 puan önde.
Vallahi.
Burada kupaya doğru ilerliyoruz.
Şampiyonluk zaten garanti.
Hayat sana güzel.
<laughs> Bana değil, bütün Galatasaraylılara güzel.
Tabii yani. Evet, gelelim Ziraat Türkiye Kupası'na. Konyaspor'la nasıl bir maç bekliyorsun?
Ben çok rahat bir maç geçeceğini bekliyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
İnşallah ya zaten takım tam yerinde. İnşallah oynamayan oyuncuları da oynatır son dakikalara doğru. En azından onların da gönülleri kırılmaz.
Evet. Evet. Yani Günay zaten kalede.
Yani skor
Sen kadroları biliyor musun? Bilmiyorum da Günay kalede.
Tamam.
Zaten Fenerbahçe maçında da onu oynattı.
Hı hı.
Olması gereken de oydu zaten. Çok güzel görüntüler var. Stat içinde, stat dışında çok dostane bir görüntüler var. Buradan da bütün Konyalılara, Konya'daki takipçilerime selam yolluyorum. Böyle yani 2-0 3-0 alırız diye düşünüyorum ben.
Ben de 3-0 diye tahmin ediyorum.
Artık bu akşam gol yemeyiz herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum.
İnşallah son maçımızda golsüz kapatalım.
Evet. Son maç derken yenileceğiz mi?
Yani hayır, yendiğimiz.
Bu finale çıkıyor da daha dur.
Evet, aynen.
Evet, o zaman maça geçiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler diliyoruz. İnşallah güzel bir maç olur. İlk yarıya geçiyoruz. İyi seyirler.
Başlıyor.
Haydi bakalım.
Turkcell Konyaspor vuruşuyla başladı karşılaşma.
Başarılar Galatasaray. Bütün çocukların da 23 Nisan'da kutluyorum. Yarın 23 Nisan. Bayramınız mübarek olsun. Bayram mübarek olsun kızçem.
Ali kayarak bir
Teşekkür ederim.
Sen de daha 17 yaşındasın.
müdahale. Top taca gidiyor.
Yani senin de bayramın o.
Bir senem var. Bir sene sonra reşitim.
Lemina. Yunus o topun sahibi oldu. Şık hareketler. Şimdi sol tarafa gönderdi.
Osimhen koş koş koş.
Osimhen bomboş be.
Ceza alanına
Aha geldi.
Ulan hadi be, Osimhen bomboş be.
Aha.
Öyle pas mı verilir?
Topun sahibi oluyor kaleci Deniz.
Kaleci verecekti o pası.
Genç Deniz bu pozisyonda
Hızlı vuracak orada yani. Sert sert kesecek.
Salay ya.
Şalaniye o kendi yararlarına topla buluştu.
Icardi topayla uğraşıyor.
Lay lay lay
7.
Oh, lay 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 lay.
lay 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 lay. Lay lay lay.
Oh, cimbom.
Bekledi. Yerden pasını gönderdi. Mertens, Osimhen tekrar Mertens'i düşündü.
Hadi
Penaltı alacaktık bak
Topu Hasan koyuyor.
be.
Mertens'ten burada.
Baba ceza sahası gitti.
O sakatlık zaten hiç şey yapamadı.
Çekti topu Torreira, Yunus Akgün. Yunus savunmanın arkasına, Osimhen içeride.
Hadi be.
Victor Osimhen açısı daraldı, nefis aldı önüne.
Aha.
Hadi be.
Osimhen ikinci hamle gelmedi.
Korner.
İlki de çok şey yaptı be.
Çok yukarı.
Osimhen'e şut şansı vermedi Antik.
Heh.
Son Mertens bekletmeden orta.
Üçünün de eli sargılı kırık.
Kafa!
Oley be! Osimhen be!
Çıktı dışarı çıktı zannettim biliyor musun?
Osimhen be! Hey!
Dışarı çıktı zannettim.
Golcüsü öne geçiyor.
Osimhen!
Galatasaray'ın golcüsü. Osimhen'in kafası Deniz. Dönen top
Oley be! Torreira! Torreira!
Torreira. Bak Torreira bu sezon.
Torreira! Torreira!
Lucas Torreira.
<laughs> Vallahi ya bu.
Torreira bu sezon var ya. Adam bir de yakından da atmıyor, uzaktan atıyor.
Torreira. Yıldızlar sahne alıyor Konya'da.
Helal olsun be.
Muslera mı bu?
Sonrasında
Kafayla, bacakla. Şuraya bak.
Galatasaray son düdük sesi geliyor. Galatasaray Konya'da.
Evet, ilk yarı sonucum skorum tuttu. 2-0 dedim.
Evet.
2-0 bitti. Rahat bir maç oldu ya.
Yani ki iki takım da zorlamıyor zaten.
Galatasaray emin adımlarla böyle kupaya böyle yavaş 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 kendini yormadan.
Kendini yormadan. Sakin sakin.
Galatasaray vitesi de yükseltmedi ha. Yani vitesi yükseltse yani standartta oynuyor.
Evet, yani standartta oynuyor.
Evet, ikinci yarı beraberiz yine arkadaşlar. İlk yarı bitti. İkinci yarı görüşmek üzere. Evet, ikinci yarı birazdan başlayacak arkadaşlar. İkinci yarıda rahat maç bekliyorum ben.
Ben de rahat bekliyorum.
Zaten ilk yarı 2-0 biter demiştim. 2-0'da bitti.
Evet, 2-0 da bitti.
Bir tane daha atarız ikinci yarı. 3-0 biter diye tahmin ediyorum.
İnşallah. Ben de 3-0 diye bir tahminde bulunmuştum.
Gel bakayım oğlum. İlk yarı 2-0 bitti şimdi.
İnşallah skor tahminimiz tutar.
İkinci yarı kaç kaç biter maç?
3-0.
3-0 mı? Oğlum da benim gibi diyor 3-0.
Hepimiz de 3-0 diyoruz.
Sen 2-0 demişti ki.
Yo, 3-0 dedim.
İlk baştan 2-0 demiştin. Tabii.
Aa, öyle mi dedim? <laughs> Hatırlamıyorum. Bir geri gidiyoruz.
Hadi o zaman ikinci yarıya geçiyoruz. Hadi başarılar Galatasaray.
Konya'da ikinci yarıya Galatasaray başlıyor.
Başarılar dile bakayım hemen.
Günay sağına çekti. Osimhen pasa gitti.
Aa, böyle Yunus Yunus Yunus.
Önünde boş bir alan. Şalay kaleciye.
Çek ulan! Çek ulan güzel be!
Gol be!
Çek dedim be!
<laughs>
Gol!
Vur işte, eninde sonunda vurdu be!
Muhammed
Vallahi şükürler olsun.
Hele şükür be!
Şalay! Çok uzaklardan buldu hedefi.
Kaç oldu, çekmiyor, çekmiyor, çekmiyor.
Şalay! O da sahnede Konya'da.
Süper top oluştu Yusuf yerden ceza alanı gönderdi. Gol pozisyonu.
Ah! Yediler.
Konyaspor gol buldu.
Ya.
Pedrini attı. Skor 3-1 oldu.
Ya yediler, hadi bakalım.
Gol gol gol.
Gol yemeden yapamayacaklar vallahi.
Konyaspor.
Şalay.
Boş! Boş!
Yunus
Mertens
Boş!
bomboş.
bekliyor. Şalay Mertens'e doğru. Savunma girdi araya.
Çok geç kaldın ya.
Niye göremiyor bu çok çabuk boşlukları ya?
Dışarıda.
Abi al.
Galatasaray Jakobs'la hemen kullandı. Mertens dışarıya çıkardı.
Çek lan.
Şalay çekti, baktı, vurdu.
Çek lan. Gol be!
Oley be! <laughs>
Şalay.
Gol be!
Aa, ne oldu öyle be? İtiraz ediyorlar baksana. Hakemin
Faul vardı galiba.
Galatasaray bir gol daha buluyor.
Faul beklediler.
kaç kişi birden hakemin karşısına çıktı, şey yaptı.
İtirazlar var.
Faul beklediler galiba.
Şalay kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü
Taç Konya'nın değil miydi ki?
Ben de öyle anladım ama.
atıyor.
Yalnız var ya, Şalay kariyer maçını oynuyor ha.
Gol 5 gol var mücadelede. İtirazlar devam ediyor.
<laughs> Kariyer maçını oynuyor.
Adam atamadı atamadı gol.
Bekleyin dedi Ali Yılmaz. Sarı kart kaleci Deniz'e çıkıyor.
İki kişi
Niye kaleciye çıktı?
Hala itirazlar var.
<coughs> iki kişiyi bile yere
Hayır, bir dakika.
Sahaya atılan yabancı hamlelerde olduğunu belirtelim.
Şu an itiraz etmelerinin sebebi ne? Faul falan mı bekliyor?
taç.
He, taç, okey.
Yak yak. Taç. İki kişiyi bile yere serdi yalnız ha.
Karta inildi. Bir kart daha çıkıyor.
Ama dışarıda değmiş adama be.
Ama dışarıda değmiş adama.
İtirazlar sürüyor.
Doğru doğru.
Bak.
Kalabalıkta
Dışarıdaymış zaten be.
Dışarıda değilmiş.
çıktı.
Doğru doğru.
Pozisyon takipte topu aldı Victor Osimhen.
<laughs>
Osimhen gidemedi.
Faul var.
Hoca!
Faul var.
Takibi yaptı, topu aldı ama sürükleyemedi
Yok bir şey yok.
Yok bir şey yok.
Osimhen. Uzun bir pas Luka Prip'e. Prip kontrolü sağladı.
Offside'da zaten adam.
Jakobs karşısında pas aktardı.
Değil ama bu değil. Bu değil.
Aleksic bekletmeden orta. Davinson Sanchez.
Oyuncunun pası.
Aferin lan Ahmet Kutucu, iyi pas attı ha.
Galatasaray yine etkili geldi. Ceza alanında tehlike. Osimhen
Hadi
Korner.
müdahale geliyor.
be.
Korner.
Korner.
Biz kullandık.
Çok açık vermeye başladı ha Konya.
Kalesi Günay ceza sahası dışında
Bu nasıl bir kafaydı ya?
Ama şey.
tabelaya gönderdi. Ceza alanına gönderdi.
Adam şey sürünerek kafa.
Haydi Osimhen.
Osimhen geldi. Osimhen çok dışarıya gidiyor.
Hadi be. Osimhen.
Out.
Osimhen bayağı...
Sen ne yapıyorsun be oğlum?
Victor Osimhen
Osimhen yoruldu.
Çalım atsa gidecek ha.
Galatasaray yıldızıyla geliyor Galatasaray.
Abi içeri
Ahmet Kutucu
Aa.
girsenize kale önüne.
5. gol şansı. Ahmet bıraktı. Pozisyon devam ediyor.
Yok ya.
Berkan ceza sahasında. Ahmet çekti topu soluna. Ahmet dengesini kaybetti.
Ahmet'le falan olmaz bu iş.
Hata yapan Endao sonrasında gelişine vurdu dışarıya.
Ahmet, Ahmet. Oo. Gol olmalıydı bu.
Güzel vurdu.
Ulan
Hakkını şey yap ama evet güzeldi.
Vallahi bu gol olmalıydı.
3 tane pozisyon girdiler. Üçü de gol olsa 4-4 olacak.
Baba! Baba füze attı.
Aha!
Yusuf bıraktı. Ahmet Kutucu topla buluştu. Ahmet Kutucu gidiyor. Ahmet Kutucu vurdu.
Hadi
Hadi be.
Dışarıya gidiyor.
be!
%100.
Ahmet Allah seni ne yapmasın ya.
Net bir pozisyon Galatasaray alanına gönderdi.
Ben offside göremedim ama.
Yusuf.
Oley be!
Gol be!
Değil offside.
Gol be!
5. 5 oldu Eymen.
5-1 oldu.
5 oldu. 5 oldu. 5 oldu. 5 oldu.
Galatasaray Tümosan Konyaspor
Çakamadık.
5 oldu.
<laughs>
karşısında skoru 5-1 yapıyor.
İyi be, Yusuf attı bari. Evet, Galatasaray finalde. Fenerbahçe'den sonra Konyaspor'a da elveda. Şimdi bakalım sırada kim var?
Ya Göztepe ya da Trabzon.
Evet, bakacağız.
Bakacağız Perşembe günü karar.
Ya Galatasaray için fark etmez. Galatasaray harikulade bu kupayı alacak harikulade.
Evet.
Turgay alır mı? Fener arkadaş var burada da kameraya çıkmak istemiyor. Galatasaray alır mı bu kupayı? Alamaz mı?
Abi %50-50.
Yani Eymen yendik.
Bence
Finale çıktık.
senin dediğin skor tuttu.
Finalde de kazanırsak kupa alacağız.
Ben 3-0 demiş.
5-1 dedin ya sonra da. Tuttu bak.
Bir kupa daha göreceksin.
İki kupa birden alacağız.
Ya bu sene iki kupa birden alacağız kısmetse. Evet arkadaşlar, maç tepkilerimiz böyleydi. İyi, rahat bir galibiyetti. Ben zaten maç önünde söylemiştim zaten rahat bir galibiyet olur diye.
Yani rahat geçecek demiştik.
Evet, Galatasaray'a finalde artık kim gelirse gelsin başarılar diliyoruz.
Başarılar.
Ligde zaten 5 puan farkla emin adımlarla gidiyoruz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, <laughs> iyi akşamlar.